Ekle sekmesi tablo. Ekle sekmesinden tabloya geldiğimizde karşımıza böyle bir ekran gelir. Tablonun üzerine geldiğimizde ekranımıza böyle bir tablo ekler ya da tablo ekle seçeneği ile sütun ve satır sayısını belirterek tablomuzu ekleyebiliriz. Tekrardan geldiğimizde bu şekilde ekranımıza seçtiğimizde tablo ekleyebiliyoruz. Ya da tablo çiz dediğimizde ekranımıza tablo çizebiliyoruz. Şimdi ekranımıza 5'e 3 yani 5 sütun ve 3 satırdan oluşan bir tablo ekleyelim. Ekledikten sonra karşımıza böyle bir ekran gelir. Tablo seçimini iptal ettiğimizde ekran gider. Yani üst taraftaki stiller tablo için özel biçimlendirme ekranı gidecektir. Tablonun içerisine geldiğimiz zaman tablo araçlarının açıldığı tasarım ve düzen sekmeleri geri gelecektir. Üst bilgiyi iptal ettiğim zaman tablonun üzerindeki bilgi satırı iptal olacaktır. Toplam satırında ise tabloya toplam satırı eklenecek ve gidecektir. Şeritli satırlar özelliği ile tablonun şerit özelliği kalkacaktır. İlk sütun ve son sütun değerleri ile bu belirtmeler iptal edilip gösterilebiliyor. Şeritli sütunlar ile şeritli sütunlar eklenebiliyor. Daha sonra tablo stillerinden herhangi bir tablo stili seçebiliyoruz. Hangisini istiyorsak. Biraz büyütme işlemi için bu şekilde yapabiliyoruz. Gölgelendirme ile hangi renkte bir gölgelendirme istiyorsak gölgelendirme belirtebiliyoruz. Gölge ile gölge stili, yansıma ile de farklı bir yansıma stili ekleyebiliyoruz. Eklemiş olduğumuz yansıma stilini iptal etmek için tablomuz seçiliyken yansıma yok diyerek ve gölge seçeneğini seçip gölge yok dediğimizde eklemiş olduğumuz gölgeler ve yansımalar iptal edilecektir. Hızlı stiller sekmesinde ise bir hızlı stil ekleme, Önder Bilgisayar, hızlı bir stil eklemiş olduk. Farklı stiller eklemek için yine aynı yerden ekleme işlemi yapabiliyoruz ya da ekli olanı değiştirme işlemi yapabiliyoruz. Metin dolgusu ile stilimizin dolgusunu değiştirebiliriz. Tema rengi ile yazımızın temasını değiştirebiliyoruz. Ve yazımıza gölgelendirme, yansıma gibi, parlama gibi özellikler verebiliyoruz. Tablomuzu seçtikten sonra Tablomuza farklı bir kenarlık ekleyebiliyoruz. Düzen sekmesinde ise mesela tablomuzun şu an ilk sütunun birinci satırında bulunmaktayız. Sil seçeneği ile sütun sil dediğimizde tablomuzun ilk sütunu silinecektir. Üste ekle demekle tablomuza bir satır eklemektedir. Tekrardan ilk sütunun ilk hücresindeyken satır sil dediğimizde ilk satırı silecektir. Tabloyu sil seçeneği ile bütün tablo silinecektir. Ctrl Z ile işlemimizi geri aldık. Tekrardan düzene geldiğimiz zaman üste ekle dediğimizde tablomuzun üstüne satır ekleyecektir. Alta ekle dediğimiz zaman aktif olan hücrenin altına satır ekleyecektir. Sil dedik, satır sil. Buraya Önder Bilgisayar yazdık ve şu an ikinci satır, ikinci sütunda bulunmaktayız. Üstüne ekle dediğimiz zaman üstüne bir satır eklemektedir. Şu an tekrardan Önder Bilgisayar kursundayız. Satır sil dediğimizde Önder Bilgisayar kursunun satırını silmektedir. Sola ekle dedik. Önder Bilgisayar yazısının soluna bir sütun eklemekte. Sağ ekle dediğimizde Önder Bilgisayar Kursu seçiliyken sağ ekle dediğimizde Önder Bilgisayar kursunun sağına bir sütun eklemektedir. Şimdi bu şekilde bir seçim işlemi yaptıktan sonra hücreleri birleştir seçeneği ile buradaki hücreler birleştirilmiştir. Daha sonra bu şekilde de bir seçim işlemi yapabiliyoruz. Bu sütun tek bir sütundan, yani tek bir hücreden oluşacak şekilde birleştirme işlemi yapılmıştır. Bu sütundayken hücreleri böl dediğimizde bize kaça böleceği sütun sayısı olarak bir sütun, satır sayısı olarak 5 dediğimizde ya da 4 dediğimizde tekrardan eski haline gelecektir. Biz burayı bu şekilde birleştirip tek sütun iki satır halinde getirebiliyoruz. Önder dedik. Hizalama kısmında yazımızı nereye hizalayacağımız, önce bir seçim yapıp daha görünür bir ifade yapalım. Hizalama kısmında yazımızın ne şekilde hizalanacağı belirtilebiliyor. Üste hizala, orta hizala, altı hizala gibi seçenekler mevcut. Metin yönü ile yazımızın ne şekilde yazılacağı belirtiliyor.
Kenar boşlukları ile hücrenin içerisindeki kenar boşlukları ayarlanabilir. Hizalama ortaya olsun. Bu şekilde de yatay olarak ortalansın. Yükseklik ile tablonun yüksekliği, genişlik ile tablonun genişliği ayarlanabilir. En boy oranı kilitle seçeneği ile tablonun eni ve boyu arttırıldığında birbirine orantılı olarak artacak veya düşecektir. Bir diğer tablo oluşturma özelliğine baktığımız zaman ekle, tablolar, diğer bir tablo oluşturma özelliğine baktığımız zaman slaytımız içerisindeki tüm öğeleri seçelim, sildik, ekle, tablolar, Excel elektronik tablosu. Karşımıza böyle bir ekran gelmektedir. Bunu büyütüp içerisine değerler girebiliyoruz. Daha sonra boş bir yere tıkladığımızda tablomuz bu şekilde oluşmaktadır.